Tekrar merhaba çocuklar. Bugün Milli Mücadele ve Atatürk adlı yedinci temamızın tema sonu değerlendirme çalışmalarını yapacağız. Haydi hep birlikte başlayalım. Önce bir paragrafımız var, onu okuyacağız ve akabinde sorularını cevaplandıracağız. Mustafa severek girdiği askeri rüştiyede derslerine büyük bir azim ve şevkle çalışıyordu. Bu okulda kendini tüm öğretmenlerine sevdirmişti. Özellikle matematik dersine büyük bir ilgi gösteriyordu. Sınıf düzeyinin üstünde problemleri çözmeye uğraşıyordu. Adı Mustafa olan matematik öğretmeni bu üstün yetenekli öğrencisine yakınlık duyuyor ve onu çok beğeniyordu. Bir gün küçük Mustafa'ya, "Oğlum senin de ismin Mustafa, benim de. Bu böyle olmayacak. Arada bir fark bulunmalı. Bundan sonra adın Mustafa Kemal olsun" dedi. Selanik Askeri Rüştiyesine Mustafa olarak giren Zübeyde Hanım'ın oğlu artık Mustafa Kemal olarak anılacaktı. Harun Ünlü kısaltılmıştır. Paragrafımızı okuduktan sonra ilk dört soruyu yukarıdaki metne göre cevaplandırınız demiş. Hemen başlayalım. bir. Mustafa derslerine nasıl çalışıyordu? Mustafa derslerine büyük bir azim ve şevkle çalışıyordu diyeceğiz. İkinci sorum. Mustafa'nın özellikle ilgi duyduğu ders hangisiydi? Mustafa'nın özellikle ilgi duyduğu ders matematikti. Üçüncü sorum. Mustafa'ya yeni ismini kim, neden vermiştir? Mustafa'ya yeni ismini matematik öğretmeni vermiştir. Çünkü matematik öğretmenin adı da Mustafa'ydı. İkimizin adı da Mustafa, ikimizin arasında bir fark olsun diye onun ismine olgunluk, ağırbaşlılık anlamı gelen Kemal adını koymuştur. Şimdi dördüncü sorumuza geçiyoruz çocuklar. Okuduğunuz anıyı da dikkate alarak Atatürk'ün kişisel özelliklerini yazınız. Hemen başlayalım. Çok çalışkan ve azimli bir öğrenciydi. Herkese kendini sevdirirdi. Yetenekliydi. Hatta üstün yetenekliydi diyebiliriz. Bütün öğretmenler onu takdir eder ve başarısını da kutlarlardı. Şimdi beşinci etkinliğimize geçiyoruz çocuklar. Demiş ki aşağıdaki cümleleri uygun ifadelerle tamamlayınız. Hemen başlayalım. Türk halkı birlik ve beraberlik içinde olduğu için her zorluğun üstesinden gelebilmiştir. İkinci cümlem. Yarın yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı olduğu için sınıfımızı ve okulumuzu süsledik. Törende şiir okuyacağım için çok mutluydum. Arkadaşıma balon aldım çünkü sınıflarını süslemek için yeterli balon alamamıştı. yirmi üç Nisan'da bayram yapıyoruz çünkü Atatürk bu özel günü çocuklara armağan etti şeklinde tamamlayabiliriz çocuklar. Şimdi altıncı etkinliğimize geçiyoruz. Her bir gruptaki sözcükleri inceleyiniz. Bunlardan eş anlamlısı olmayanı bulup örnekteki gibi işaretleyiniz. İlk kutuma bakıyorum. Yurt, vatan, millet. Yurt ve vatan eş anlamlıdır. Millet dışarıda kalır.
İkinci kutuya bakıyorum. Soru, yanıt, cevap görüyorum. Çocuklar burada cevap ve yanıt eş anlamlıdır. Soru kelimesi dışarıda kalır. Üçüncü kutuma bakıyorum gruplara. Harp, savaş, barış. Harp, savaş eş anlamlıdır. Barış dışarıda kalır. Dördüncü grup kelimelerim test, sınav, imtihan. Sınav ve imtihan eş anlamlıdır. Test dışarıda kalır. Anı, hatıra, yaşam kelimelerine bakacak olursak anı ve hatıra eş anlamlıdır. Yaşam dışarıda kalır. Son grup sözcüklerim imkan, olanak, gayret. Çocuklar imkan ve olanak eş anlamlıdır. Burada gayret dışarıda kalır. Şimdi iki yüz altmış birinci sayfada yedinci etkinliğimize geçiyoruz. Fotoğrafları inceleyin. Bunları anlatan birer cümle yazınız. İlk resme bakıyorum. İlk resim Atatürk'ün Selanik'te doğduğu evi görüyoruz çocuklar. İkinci resimde de Mustafa Kemal'in babası Ali Rıza Bey ve annesi Zübeyde Hanım'ın fotoğrafları yer alıyor. Üçüncü resimde Atatürk e, Harp Okulu'ndaki arkadaşlarıyla öğrenciyken çektiği bir kare, bir fotoğrafı görüyoruz. Dördüncü resimde Atatürk cephede parkasının üzerine almış dinleniyor vaziyette görüyoruz. Beşinci resimde Atatürk Cumhuriyeti ilan ettiği günü görüyoruz. Bir konuşma yapıyor. Son resmimde de Atatürk Dolmabahçe Sarayı'nda odasında, yatağında vefat etti şeklinde cümlelerimizi tamamlayabiliriz çocuklar. Şimdi sayfa iki yüz altmış ikideki sekizinci ve son etkinliğime geçiyorum çocuklar. Barış, Bandırma vapuruna ulaşmak istiyor. Yol ayrımındaki sözcüklerin zıt anlamlarını bulunuz ve onu vapura ulaştırınız demiş. Hemen başlayalım. Barış'ın hemen altında gelmek sözcüğü var. Gelmek sözcüğünün zıttı görmek midir, gitmek midir? Gitmektir tabii ki de. Gitmeyin hemen altında gülmek kelimesi var. Gülmek kelimesinin zıttı ağlamak mıdır, sevinmek midir? Evet, ağlamaktır. Gülmek, ağlamak. Ağlamak kelimesinin hemen altında almak kelimesi yazıyor. Almak kelimesinin zıttı para mıdır, vermek midir? Tabii ki de vermektir. O halde altıncı yoldan Barış çıktı ve Bandırma vapuruna ulaştı. Evet çocuklar, bugünkü etkinliklerimiz buraya kadardı. iki yüz altmış üçüncü sayfadaki formu da kendinize göre doldurmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.